Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaşlar, dinimizin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den kıyamete kadar gidişatı ile ilgili elimizde bir bilgi var. Sizlerle o bilgiyi paylaşacağım bu akşam. O bilgiden önce şu ön bilgiyi vereyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin vefatı kıyametin ilk işaretidir. Yani ne demek bu? Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam benim vefatımla kıyamet süreci başlayacaktır buyuruyor. Artık ondan sonra dünyanın ne kadar ömrü varsa. Bir de şunu söylüyor bize. Benim gelişim bir günün ikindi vaktine rastlamıştır buyuruyor. Akşam vaktiyle birlikte de güneş batıyor. Artık dünyanın da ömrü bitecek. Adeta dünyanın ömrünü bir güne benzetiyor Efendimiz. Sabah değil akşamla başlıyor gün. Dinimizin literatüründe gün akşamla başlıyor. Mesela biz bugün akşam namazı itibariyle salı gününe geçtik. Akşamdan başlıyor, öbür akşam bitiyor. Peygamber aleyhisselam ikindi vakti gönderildiğine göre akşam, yatsı, sabah, öğle, ikindi. Artık akşam ezanı vaktine ne kadar kalmışsa Efendimiz tam o sırada gönderilmiş. O da yirmi üç sene yaşamış. Onun vefatından sonra da bin dört yüz kırk sene geçmiş diyelim kabaca. Kıyamet kopacak. Biz artık dünyanın son saniyelerini yaşıyoruz. Ama bu son saniye dediğimiz şey yüz yıl mıdır, beş yüz yıl mıdır, yoksa on yıl mıdır, bunu Allah biliyor. Şimdi bu bilgi bir kenarda dursun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir de şu bilgisine dönelim. İslam halkalardan oluşmaktadır buyuruyor.
Halka halka her bir parçası bir zinciri oluşturuyor gibi düşünelim. Her bir halka da İslam'ın içinde bir direk gibi, İslam'ı tamamlayan puzzle'ın parçaları gibi oluyor. İşte oruç, namaz, abdest, ahlak, ahlakta emanet, cömertlik, cimrilikten uzak durmak, iyi huylu olmak, affedebilmek, adalet vesaire. İslam adına ne biliyorsak bunların tamamı büyük bir zinciri oluşturuyor, puzzle'ı oluşturuyor, fotoğrafı oluşturuyor. Bir tanesi de parça. Halka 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 zincir. Parça parça puzzle'ın fotoğrafı gibi. Buyuruyor ki sizin dininizin bu halkaları sıra sıra kopacaktır. Şimdi İslam Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında perfect. Full, yani fotoğraf tam ortada her şeyle. Hata varsa hataya müdahale ediliyor. Yanlış varsa düzeltiliyor, doğrusu bu diyor. Hem devlet, hem cihat komutanı, hem namazın imamı, hem ahlakın örneği. Her şey İslam, Kur'an, din deyince ne varsa Efendimiz de zaten oturuyor. İnsanlara da o öğretiyor. Hem yaşıyor hem diliyle bunu anlatıyor. Düşmana da uygulamalarıyla anlatıyor. Şimdi bu tam bir fotoğraf, tam bir zincir. Ama buyuruyor ki kendisiyle birlikte vefatından sonra bu zincirin halkaları bir, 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 bir kopacaktır buyuruyor. Yani benim zamanımdaki gibi İslam görüntüsü olmayacak benden sonra buyuruyor. Sonra da buyuruyor ki İslam'dan ilk kopacak halka siyasettir buyuruyor. İslam'ın devlet otoritesi kaybolacak buyuruyor. Devlet otoritesi kaybolunca da ne oluyor? Allah'ın hükümleri uygulanmıyor. Helal haram standartları değişiyor. Kanunlar insanların kendi oluşturduğu yasaklara göre oluyor. İlk defa İslam'ın otorite gücü kaybolacak. İlk kaybolan halka. En sonda namaz kaybolacak buyuruyor. Şimdi diyelim kıyamete kadar örnek veriyorum. İslam yüz halkaysa ilk siyaset gücü, İslam'ın devlet gücü kaybolacak. İçeride mekanizma işlemeyecek. Sebepleri ayrı. Ama İslam adım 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 daralacak. Hiç bitmeyecek ama.
En son namaza daralacak. Namazdan sonra da zaten namaz kılmayan yeryüzünde insan kalınca da kıyamet kopacak. Kıyametin kopuş süreci budur. Yeryüzünde Allah'a inanan bir mümin var olduğu sürece Allahü Teala dünyanın sonunu getirmeyecek. Ne zaman yeryüzünde müminlerin ruhu alınacak, hiç namaz kılınmayacak, artık yeryüzü hayvanlar gibi yaşayan kafirlerle sınırlı kalacak ve bunlar Allah'ın haramlarını işlerken bir gün kıyamet kopacak. Dünyanın sonu böyle gelecek. Biz bu hadis-i şerifi öne çıkararak, burada konuşarak peki neyi anlatmak istiyoruz? Şunu. Arkadaşlar, İslam'ın devlet gücü, kanun gücü, otoritesi, ordusu, silahı, askeriyesi, cihadı dahi bir gün kopabilir, olmayabilir. Bunlar darala darala dara dara darala darala yalan konuşulacak, İslam'da dürüstlük kaybolacak toplumdan, emanet duygusu alınacak, İnsanlar birbirine güvenmeyecekler. Her türlü fuhuş, ahlaksızlık, zulüm olacak. Müslüman toplumların içinde de olacak. Ama adım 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 zekat gidecek, oruç gidecek. En sonunda ne kalacak? Namaz. Demek ki bu dinin son parçası, en son bu dinden kopacak olan namazsa, namazda hep aslında insanların imanı canlı kalacak. Dolayısıyla biz şeriatı, kanun gücü, devlet gücü, askeri gücü, cihat gücü olmasa bile namazı hep yaşatmak zorundayız. Bir gün cihatsız, savaşsız, ülkemizi koruyacak potansiyeli olmayacak düzeyde zayıf da kalabiliriz ama namazsız kalamayız. Çünkü namazsız kalmak demek artık imanın son noktası, bitti demek. Hangi şart olursa olsun ameliyathanede bile eğer imkan varsa orada seccadeni koyacaksın, namazı vaktinde kılmaya çalışacaksın. Farzından. Farzın içinde de Sübhane Rabbiyel Ala'ları üç defa söylemeden, gerekirse bir kere söyleyerek, hızlandırarak, ama bu namaz kılınacak. Ameliyat onlarca saat sürdü, mümkün değil ara vermen, hayati bir şey. O zaman birleştireceksin orada namazı ama terk etmeyeceksin. Öğlenle ikindiyi beraber kılacaksın diyelim. Yatsıyla akşamı ikisinden birinin vaktinde beraber kılacaksın. Ama bu namaz kaçmayacak. Çünkü namaz bizim canlılığımızla ilgili bir şey. Kalp gibi bir şey. İnsanın canının var olduğunu nereden anlıyor tıpçılar? Kalp çalışıyorsa, atıyorsa canlıdır. Kalp atmıyorsa bakalım attırabiliyor muyuz? Bir zorluyorsun. Ne diyoruz? Eks mi oldu? Eks. Namazsızlık eks olmak demek arkadaşlar.
Bakın, İslam'ın devlet gücü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den hemen sonra zayıfladı. Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer canlıydı. Hazreti Osman'la birlikte zayıflamaya başladı. Hazreti Ali döneminde içeriden adamlar önce Hazreti Osman'ı öldürdüler, sonra Hazreti Ali'yi öldürdüler. Haricilik başladı, bilmem nelik başladı, öbür zalim sultanlar geldi. İslam var ama hala. Namaz hiç kopmadı. Ama insanlar birbirine güvenmemeye başladılar, zulümler başladı, adam kayırmacılık başladı, rüşvet başladı, aldatmalar oldu, yalanlar söylendi, menfaatler kullandı, egoizm zirve yaptı. Ama namaz hiç kaybolmadı. Ezan hiç kaybolmadı. yüz sene önce bu topraklar üzerinde planları olanlar İslam'ı burada kökünden kazımak için bu yüzden ezanla başladılar. yüz sene önce güya biz tekrar burada güçlü bir mekanizma kuracağız diyenler ilk projelerine otuz iki yılında bin dokuz yüz otuz ikide ezanı yasaklayarak başladılar. bin dokuz yüz elliye kadar ezan Türkçe olarak okundu. Namaz devam etti ama. Bir proje olarak namazı bitirebilir miyiz Türkçe ezanla diye başladı. Allah-u Teala izin vermedi. O günün insanları yürekli çıktı. Nesilleri namazla yetiştirdiler. Ezanımız Türkçe okunsa bile biz dinimizden taviz vermeyiz dediler. Kur'an öğrettiler, namaz öğrettiler. O nesil en sonunda idareyi ezanın yeniden orijinal haline dönüştürülmesine zorladı ve mecbur kaldı yöneticiler de. Toplum Müslüman bir toplum olunca, toplum namaz isteyen, ezan isteyen bir toplum olunca sen de demokrasi diye bir oyuncağı kendin ürettiğin için e, halkımız böyle istiyor demek zorunda kalıyorsun. Arkadaşlar, şu namaz meselesi artık her gün beş vakit kılınan ve sürekli ezanları dinlenilen bir düzeyde olduğu için bizim için elhamdülillah imanımızdan dolayı, ama bazen kaşarlanma sebebi de oluyor. Yani ne var ki ya kılarız gibi baştan savma hale de gelebiliyor. Ya da zaten hep kılıyoruz diye unutulup gidiyor. Aa, akşam okundu ben ikindiyi kılmadım. Ama o sırada yemek yemeyi unutmadın. Aa, akşam olmuş ben hala yemek yemedim. Böyle olmuyor. Öğlen arasında herkes önce yemeğe koşuyor. Öğle arasında ben önce namazımı kılarım. Namazımı kılmadan başka bir işe geçmem diyemiyor insan. Veya namazı erteliyor. Sonra kılarız. Bu işte aslında halkanın adım adım koptuğu noktaya geliyor bizim açımızdan. Yani toplumda kalkmaz bu Allah'ın izniyle. Zaten kalktığı zaman dedik ya, yani İslam olmayacak, insan olmayacak, dünya bitecek. Ama bizim varlığımızın ispatı için arkadaşlar tıp fakültesi mezuniyetinden daha önemli bir konudur bu. Sizi rahatsız ediyor olabilirim bu cümlelerimle.
Eğer namazsız bir doktor olacaksam istemem öyle bir doktorluğu. Diploma kalsın Cerrahpaşa'ya, Çapa'ya. İstemiyorum. Onların olsun. Hediye ediyorum onlara. Bana Allahü Teala'nın verdiği iman kimliği lazım. Bu iman kimliğimi gösteren ibadetim de namazdır. Belki buradaki kardeşlerimiz diyebilirler ki ya, ya bize bari bunları konuşma ya, git namaz kılmayanlara konuş diyebilirler. Öyle değil arkadaşlar. Her birimizin namazı laubalileştirme riski var. Hiçbirimizin namaz konusunda garantisi yok. Bir kere herkes kendini test etsin. Abartıyorsam da ben hatalı olmuş olayım. Allah'tan da af dileyeyim. Sınavlarımız kadar gündemde oluyor mu olmuyor mu? Ya benim tek gündemim namazdır. Arta kalan vakitlerde de sınavlara çalışırım. Onlarda da başarılı olmak kaydıyla şüphesiz. Mi? Yoksa abi çok yoğun derslerimiz var, çalışmamız lazım. Namaz kılmaya bile vakit kalmıyor mu? Ya kendimizi öyle bir inandırıyoruz ki bir noktadan sonra abi çok çalışmamız lazım, çok ders var, mezun olacağız, iyi çalışmamız lazım. Tamam çalış. Ama namaz arada kaynamasın. Onun yerine şöyle olsun. Arkadaşlar namazlarımızı kılmamız lazım. Vaktinde kılacağız. Vaktinde kılmazsak ertelenir. Allahü Teala'nın şu an bizi çağırdığı bir ezan duyduk. Hemen ilk etapta kılalım. Farzından bile olsa kılalım. Sonra ders çalışmaya başlayalım. Ders çalışırız sonra namaz kılarız. Mantığı adım adım namazın ertelenmesiyle birlikte ihmal edilmesi ve kaybolma sebebi oluyor. O da benim koparacağım bir halkam oluyor aslında <coughs> İslami kimliğimden. Şimdi vay işte zulüm yapıyorlar, adaletsizlik var, ülkede hukuk yok, rüşvet var, tüccarlar, pazarcılar yalan söylüyor, İslam'ın halkalarını kopartıyorlar. Doğru mu? Doğru. Ben de kendi çapımda namazımı ihmal ederek ben de o halkayı kopartıyorum. Ve ben asıl korunması gereken, herkes ihmal etse de böylelikle İslam'ın canlılığını sağlayacağım halkayı ihmal ediyorum. O da oradan işte siyaset, yönetimle ilgili bir zulüm işliyor, adaletsizlik yapıyor, haksız yere birini hapse alıyor, kendi adamını kolluyor, başkasının işi olduğu zaman hemen gönderin bunu diyor, yargılıyor. Tamam, o yanlış yapıyor. Ve ben buna rahatsızlığımı dile getiriyorum. Aynı şekilde ey Türkiye'de ilk beş bine, üç bine, iki bine, bine, yüze giren adam. Sen çok güzel sınavlarda çalışıyordun, dereceler yapıyordun. Namaz derecelerini bir konuşalım senin.
Diye de insan kendine bir iğne batırmalı. Biraz canını acıtmalı. Özellikle sabah namazlarında mesela şu an vaktin çok daha ilerlediğini görüyoruz. Neredeyse artık zaten okula gitme vaktinde, fakülteye gitme vaktinde e, ezan vakti daha çıkmamış oluyor. İşte yedi buçuktan sonraya geldi güneşin doğması. E zaten ben yedide kalkacaktım, kahvaltı yapacaktım, üstümü değiştirecektim, gidecektim. Yani burada bile, bu rahatlıkta bile, hani yaz döneminde beşte, dörtte kalkmak gibi bir durum yok. Burada bile biz nama, bir namaz gevşekliği var ve namazımız kaçabiliyorsa arkadaşlar, kime kızacağız? İşte hastanelerde şöyle sıkıntılar var, bizim hocalarımız böyle, ateist hocalar var falan. O halkayı koparıp orada zaten zincir diye bir şey yok. Benim onu tenkit etmem veya ortamın mahremiyete uygun olmadığından rahatsız olmam, laboratuvar şöyle, okul böyle, kızlar böyle demem. Benim böyle bir kış döneminde sabah namazını kaçırdığımın kefareti olabilir mi? Dolayısıyla biz kendi zincirimize bakıyoruz. Benim zincirimde adalet duruyorsa, emanet duruyorsa, cömertlik duruyorsa, merhamet duruyorsa, her şeyden de öte ben namazımla her gün Allahü Teala'nın huzuruna çıkmayı hazır bekleyebiliyorsam, hazırsa benim kafam ezan vakitlerine. Şimdi birazdan yatsı ezanı okunacak. Ben hazırım. Ona göre abdestimi alıyorum. Sabah namazı vaktine zihnimi hazırlayarak yatıyorum. Sabah namazına kalkmak için yatış vaktimi belli ediyorum. Öğle ezanı kaçta okunuyor? Benim dersim on ikide bitiyor. on iki ellide öğle ezanı okunuyor. Namazı şurada kılarım. Sonra şu derse şöyle yetişirim. Namazla ilgili planlarla hayat yürüyor mu? İkindi ezanı on beş otuza düştü. Tam benim işte şu dersimin arasına geliyor. Çıktığım gibi camide şurada namazı kılarım, oradan yurda geçerim veya sonra şu derse geçerim gibi. Yani ha, namazı merkeze almışım. Bütün derslerimi, hayatımı, ticaretimi, sosyal bütün işlerimi, yemeğimi bu namazın etrafında planlayabiliyorsam benim halkam sapasağlam duruyor. Ve insanlar namazı bıraksa da ben yeryüzünde Allah'ın rahmetinin inme sebebi olarak namazı koruyan bir kişiyim. Allah işte benimle nurunu tamamlamış oluyor. Hani kafirler istemese bile Allah nurunu tamamlayacaktır ayeti var ya. Nasıl yani Allah nurunu tamamlayacak? Yani her yer Müslüman mı olacak? Hayır, böyle bir şey olmayacak ki kıyamete kadar. Ben namazı korudukça bizim fakültede hiç kimse namaz kılmıyor olsa bile Allah benimle orada nurunu tamamlayacak. Yoksa herkesin bir fakültede, bir ülkede, bir şehirde namaz kılma ihtimali yok ki hiç kıyamete kadar zaten. Yani Efendimizin otorite olduğu Medine'de bile münafıklar vardı. Sabah namazına gelmiyorlardı. Yatsı namazında çok zorlanıyorlardı, kaçıyorlardı.
Yani Medine'de bile olsan orada münafık var, gelmiyor yine namaza. Ya da namaz kılıyor numarası yapıyor. E bizim ülkemizde, bizim işte şehrimizde, bizim ilçemizde, bizim mahallemizde, akraba içinde de illa bir problem çıkacak. Ama benim namazlı varlığım, benim dinimin diğer halkalarını tamamlayacak görüntüm o bölgede, o şehirde, o ülkede, o üniversitede Allah'ın nurunu tamamlaması anlamına geliyor. Hem de öyle bir nur ki, ulan bu kadar namazsızın içinde bile, bu kadar ahlaksızın içinde bile bu adam ahlaklı kalabiliyorsa, namazlı kalabiliyorsa, heh, bu nurdur işte. Esas olay budur. Mesele zaten karanlıklar içerisinde aydınlık olabilmektir. Herkesin ışıklarının yandığı bir yerde sen de farını açıyorsun. Farın anlaşılmaz ki senin. Ama her yer kapkaranlık, birden bir ışık çıktı. Kim o? O değerli olur. Herkes onun peşinden gider. Yolu o gösterir. Biz de bulunduğumuz üniversitelerde, inşallah daha sonra hastanelerde, hayatımız ilerledikçe bulunduğumuz başka sosyal hayatlarda, ortamlarda, belki siyasi mekanizmalarda, yönetim merkezlerinde böyle Allah'ın nurunu tamamlayacağımız bir misyon biçelim kendimize. Bunun namazla olan bölümünü de son halka olması bakımından, yani namaz giderse biz gideriz. O da yoksa zaten konuşacak bir şey yok. Noktasına taşıyalım. Her birimiz Gazze için bir şey yapamıyor olabiliriz. Ancak elimizden dua geliyordur. Tamam da kardeşim, namaza kalkamamayı hangi İsrail'e havale edeceğiz? Hadi Gazze'yi İsrail vurdu. Ben sabah namazına kalkamıyorsam beni hangi İsrail kaldırmıyor namaza? Ne bahanesi var mı öğle namazını kaçırmanın? Yatsı namazını kılmamanın, kılmadan yatıp aa kılmadan yatmışım unutmuşum demenin bahanesi var mı? İlk vaktinde cemaatle kılarsan unutmazsın. Kafayı hep buna alıştırırsan olmaz. Hiç finalini, vizesini kolay kolay unutan oluyor mu? Mezun olacaksın, <laughs> diploma alacaksın diye unutmuyorsun. İyi kaydediyorsun. Namazlarda böyle olacak. Yemeğini kimse unutmuyor. Hemen sistem devreye giriyor. Beyne komut veriyor. Acıktın, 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 bir şeyler ye. Şekerin düştü, hadi bakalım diyor. Biraz karbonhidrat yala falan bir şey diyor sana. Namaz da bizi öyle bir artık hayatın merkezine oturttuğumuz için sürekli dürtmeli ki ez öğle vakti geliyor, hazırlan, ikindi geliyor, sabaha kalk. Uykunda sabaha kalk demeli sana. Telefon çalmadan önce. Beyin artık ona alışmalı. Tıpkı yemekteki gibi. Kalkıyorsun kahvaltı kahvaltı diyor ya. Sen gece uykundan beş altı itibariyle artık kalk kalk vakit geliyor diye beyin sana komut vermeli. Çünkü içselleştiriyorsun namazı. Allah'la buluşmayı, Allah'ın emrini kabul etmeyi, kalbindeki imanı namazla buluşturuyorsun ve sonra diğer amellerle, şüphesiz ahlakınla ve diğer sosyal ilişkilerdeki Müslümanlığımızla. Umarım arkadaşlar hepimiz için bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin halka örneği hayatına bir heyecan, hareket katmak ve yeniden dizayn etmek, eksikler, kusurlar varsa bunları tamamlayıp düzeltmek için bir vesile olur. Elhamdülillahi Rabbil alemin.